Rise Online serimizde sanırım bu son serimiz olacak. Yani son bölüm olabilir videonun. O yüzden burada meslekler hakkında konuşacağım. Yani bir tık. Oyunda meslekler var, evet. Nerede ne kadar şey yapsam da. Burada bak seviye yediye katılmış Harvesting'i. Ben de haritasını çıkartmıştım bu oyunun. Yani nerede hangi bitki var falan değil de daha çok nerede hangi türde bitki var falan diye çekmiştim. Çünkü değişebiliyor onlar ama aynı yerde aynı türden bitkiler çıkıyor genelde. O yüzden belki ekranın bir köşesine koyar mıyım, koyabilir miyim bilmiyorum edit yaparken. Yükledikten sonra edit yapabilirsem eğer. Onu koyamazsam da yorumlara mı koyarım artık, şeye mi koyarım, açıklamaya mı koyarım? Koyarım bir yerine. Ulaşırsınız yani o şeye. Şimdi mesela buralarda şey olması lazım. Hmm, gözükmüyor. Almış toplamış olabilirler. Şurada vardı. Buradakileri toplamadılarsa eğer durur burada. Ağaçlar şurada falandı. Ne bileyim. Bak topluyorum mesela. Roadship. Mesela bu şey bitkisi. Genelde bunları toplamıyorlar. Yürümek isterseniz herbalizmden yürüyebilirsiniz. Herbalizm. Bunu toplamıyorlar yani herbalizm bitkilerini. Çünkü pek bir değeri yok gibi şunun. Bakalım değerlerine. Lan hangi tuşa bastım ben? Bak şimdi. Rose Ship. Tamam mı? Arat. Rose Ship. Niye aratamıyorum ben lan? Bundan başka bir şey mi çıkıyordu? Bekle. Topla lan, ne çıkacak? Bir bitki çıkması lazım. Niye toplamıyorsun oğlum? Topla şunu. Niye? E tamam, ben yanlış bir şey mi yazdım oğlum buraya? Rose. Rose. Rose hip he. Ben de Rose Ship yazıyorum. Mesela bak tanesini sekiz yüzden falan koymuş, yüz yirmi tane. Genelde bu pek gitmiyor ama bunu alıp buradan şey yaparsanız, üretime girip ne bileyim bir şeyler üretirseniz, şurada nerede o? Değil. Blacksmith. Burası dandik bir menü de işte bakma. Böyle cooking değil abi. Heh, şurası. Bak burada şeyler var bak. Rose Hip'le bunu üretiyormuş mesela. Yüzlük cam potu, tamam mı? Seviye bir. Bunlara gelirseniz adını sen söyle. Mesela iki bin iki yüzlük gördün mü? Şeylik iki binlik mesela. Bunları topladıktan sonra anca bunları üretebilirsiniz ekstradan.
Yani tanesi ne kadardı bunun? yedi bin gold falandı işte tanesi. altı bine falan beş bine satsanız satılır yani. Anladın mı? Üretirseniz tabii. Ama yine bu bitkilerin değeri de zaten o kadar fiyat oluyor. Bilmiyorum karlı çıkar mı çıkmaz mı? üç tane mi üretiyor orada? üç tane vardı. Bilmiyorum pek onları. O şey diyemeyeceğim. Sonra oyunda bir de şey var. Hmm, fishing var. Fishing'de yedi yirmi dört açık bıraksan ne kadar tecrübe veriyor? Yani çok da bir tecrübe vermiyor gibi çünkü. Yani akşamdan ben bırakıyorum bazen böyle dört saat beş saat. Ben anca kaç seviye oldum? beş seviye mi oldum? Nerede bu meslekler? altı seviye olmuşum bak. Burada bırakıyorlar. Bak, balığa bırakıyorlar. Balıkta da şey yapıyorsun. Yemek yapıyorsun. Bak, nerede üretim? Eğer oyunda hiçbir şeyiniz yoksa full balığa bırakır belki. Oradan yürürsünüz. Şey premium premium almazsanız bile. Ama yine de biraz golda ihtiyacınız lazım solucan almakta. Yoksa solucanların tanesi yüz gold. Nerede burada? Üretim. Ha şimdi. Balıkla neler üretiliyormuş. Bakalım. Omlet. Bak yumurta gördüğünüz gibi aşçılıkta kullanıldığı için bayağı gidiyor. Yani yumurta farmını önceki videodan izleyebilirsiniz ya da ne bileyim sağ üst köşede belki bildirim çıkar koyabilirsem. Heh. Mesela bak perch. Onunla bir şey yapıyormuşsun. Bakalım ne kadarmış perch. Tamam. Bastım. Aynen. Heh. bin dört yüze falan koymuş tanesini. A F K adam A F K bırakarak bu şekilde belki para kazanıyor. Toplayıcı abla diye bak biri koymuş bunu. Yani nereden çıkıyor bilmiyorum. Muhtemelen on seviyeden sonra falan çıkmaya başlıyor olabilir. Çünkü oltaların da seviyesi falan var. Böyle dandik oltayla tutamayabilirsin belki, bilmiyorum. Ne, ne diyor? Bir seviye on seviye falan required fishing bilmem ne. Tamam, bu videoyu ben burada sonlandıracağım. Çünkü diğer toplayıcıda bahsetmeme gerek var mı? Maden falan kazıyorsun. Ne bileyim şey ağaç kesiyorsun. Yani ağaç kesmek aslında mantıklı olabilir sizin açınızdan. Çünkü en karlısı ağaç kesmek gibi. Onda varyorlar çok daha hızlı kesiyormuş. Onu bilin. Ona göre ağaç kesersiniz. Nerede burada? Oak bak. Hmm, geldim o arattım. Bak, altı bin beş yüz. Ben on bine sattığımı hatırlıyorum ama şu an çok fazla ağaç olduğu için size ne zaman sıra gelir bilmiyorum ama on bin golda sattım yani ağacı. Bir yüz elli iki yüz tane falan. Onu da eğer koyabilirsem nerede hangi türde şeyler çıkıyor onu videosunu şeyi resmini koyarım. Olmadı yoruma yoruma bir yere koyarım yani. Ulaşırsınız ona da.
Oyun zaten ne bileyim farm falan yapacaksanız oynarsınız. Hmm, ne diyecektim ya, o kelimeyi unuttum bak. Neyse. Ben o zaman bu bölümü de sonlandırıyorum. Yani belki son Rise videomuz olabilir bu da. Başka oyunlar oynayacağım çünkü. Yeter. Hmm. Diğer videolarda görüşmek üzere.